Arkadaşlar, size şimdi bir gül aldım elime, Mekke Mekke karanlık ilahisini söyleyeceğim. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Amine anne, Abdullah baba, dünyaya geldi Mekke'de. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Amine anne, Abdullah baba, dünyaya geldi Mekke'de. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Kırk yaşına girince Cebrail geldi, peygamber oldu, alem sevindi. Kırk yaşına girince Cebrail geldi, peygamber oldu, alem sevindi. altmış üç yaşında dünyadan göç etti, Kur'an'la sünneti müminlere hediye. altmış üç yaşında dünyadan göç etti, Kur'an'la sünneti müminlere hediye. Kutlarken doğumunu arıyoruz rahmetini, şefkatini, dünyada olsa bile gülümse gülümse. Gül sevgili, gül sevgili.